Asıl yargı bizi kuşattı diyen Başbakan Erdoğan'a Saadet Partisi Genel Başkanı Numan Kurtulmuş'tan da destek geldi. Kurtulmuş, Anayasa Mahkemesi meclisin, Danıştay da hükümetin üzerinde baskı oluşturuyor dedi. Başbakan Tayyip Erdoğan yargıdan gelen kuşatma eleştirilerine asıl yargı yürütme ve yasamayı kuşatıyor diye tepki göstermişti. Erdoğan'a Saadet Partisi Genel Başkanı Numan Kurtulmuş'tan destek geldi. Kurtulmuş, Anayasa Mahkemesi'nin meclis, Danıştay'ın da yürütme üzerinde baskı oluşturduğunu savundu.
Yasayı çıkarmada milletin iradesinin üstünde Anayasa Mahkemesi, uygulamada da milletin iradesinin üstünde Danıştay kendisini bir konuma getirmektedir. Bu sistem çok açık bir şekilde gerçekten bir vesayetçi sistemdir.
Türkiye'nin yeni ve sivil bir anayasaya ihtiyacı olduğunu vurgulayan Kurtulmuş, M H P ve C H P'den gelen mevcut parlamento anayasayı değiştiremez eleştirilerine tepki gösterdi.
Açın milletin önünü, bu anayasayı millet yaptı. Efendim millet anayasa yapmaz sesleri yükseliyor sağdan soldan. Çünkü bu beyler anayasayı ya namluların ucunda yapmayı öğrenmişler ya da Avrupa Birliği emretti diye anayasa değiştirmeyi marifet sayıyorlar.
Kurtulmuş, Amerikan Dış İlişkiler Komitesi'nin sözde soykırım tasarısını onaylamasıyla ilgili olarak da Ermenistan'la imzalanan protokollerin geri çekilmesini ve Amerika ile stratejik müttefiklik konumunun gözden geçirilmesini istedi.
Bu öyle bir stratejik müttefiklik ki bizim türküde söylediği gibi sana sevdanın yolları bize kurşunlar.